Değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Ara transfer dönemine girilmesiyle Beşiktaş kadrosuna takviye yapmak için yoğun bir şekilde çalışıyor. Forvet'e Aboubakar'ın alınmasından sonra orta saha hattını da güçlendirmek isteyen siyah beyazlı takımın gündemine gelen son isim ise Thomas Delaney olmuştu. İspanyol ekibi Sevilla forması giyen Danimarkalı yıldız için istenen rakam belli oldu. İspanyol basınında yer alan habere göre Sevilla, Delaney için 3-4 milyon avro arasında bir bonservis bedeli talep ediyor. 31 yaşındaki deneyimli futbolcuyu Kopenhag ve Hoffenheim'in de istediği aktarıldı. Kulübüyle olan sözleşmesi 2025 yılında bitecek olan tecrübeli orta saha bu sezon 12 karşılaşmada süre alırken skor üretemedi. Kara Kartal bu akşam Süper Lig'in 21. haftasında sahasında Alanyaspor'u konuk ediyor. Vodafone Park'taki maç saat 20'de başlayacak. Beşiktaş Galatasaray maçından bu yana kaybetmiyor. Son 5 maçın 4'ünü kazanıp birinde berabere kalan siyah beyazlar Alanyaspor'u da yenerek seriyi 5 maça çıkartmak hedefinde. Kartal Alanyaspor maçına eksik bir kadro ile çıkacak. Kayseri maçında kırmızı kart gören Rozier, 4. sarı kartı görerek cezalı duruma düşen Saiz ve Rantmant Alanyaspor'a karşı forma giyemeyecek. Sakatlığı devam eden Souza ile antrenmanların sadece bir bölümüne katılan, uzun süredir sakat olan Ghezzal da maç kadrosunda olmayacak. Teknik direktör Şenol Güneş'in yeni transfer Aboubakar'ı bugün ilk 11'de oynatması bekleniyor. Beşiktaş bugün sahaya kalede Mert, Tayfur, Wellington, Tayyip, Masuaku, Salih, Gedson, Cenk, Dele Alli, N'Koudou ve Aboubakar 11 ile çıkması bekleniyor. Sevgili dostlar, geçen sezon Kasımpaşa forması ile fırtına gibi esen Jackson Muleka 14 maçta attığı 12 gol ve 4 asistlik katkı ile Süper Lig'de öne çıkan isimlerden biri olmuştu. Bu performansı sonrası Beşiktaş uzun süren görüşmelerin ardından golcü futbolcuyu transfer etti. Kartal, Muleka'nın transferi için Standard Liège ekibine 3 milyon 350 bin avro ödedi. Futbolcu ile de 5 yıllık sözleşme imzaladı. Borsaya yapılan açıklamada Beşiktaş, Muleka'ya sezon başına 1 milyon avro ödeyeceğini duyurdu.
Fransız teknik adam Valerian İsmail döneminde transfer edilen Muleka, Beşiktaş'ta Süper Lig ve Ziraat Türkiye Kupası olmak üzere toplam 19 karşılaşmada görev aldı ve 5 gol 1 asistlik katkı verdi. Teknik direktörlük görevine Şenol Güneş'in gelmesinin ardından Jackson Muleka'nın nasıl bir performans sergileyeceği merak konusu oldu. Muleka, Aboubakar ve Cenk Tosun ile rekabet halinde olacak. Futbolcunun Kasımpaşa'dan hocası Sami Uğurlu, Jackson Muleka'nın performansını ve ondan daha iyi verim nasıl alınacağı hususunda değerlendirmelerde bulundu. Uğurlu sözlerine şöyle devam etti. Muleka'nın gerçekten de ciddi bir potansiyeli var. Daha fazla verim alınabilmesi için düzenli oynamalı ve doğru bir mevkide görev yapmalı. Weghorst varken forma şansı bulmakta zorlanıyordu. Devamlılığı sağlayamadığı için performansı net negatif etkilendi ve siyah beyazların istediği performansı yakalayamadı. Weghorst'un arkasında kaldığında Muleka bunun sıkıntılarını çok yaşadı. Zaman zaman kanatlarda oynadı. Aboubakar'ın gelmesi, Cenk Tosun'un olması onu alternatif bir oyuncu olmaya itti. Ligin ikinci yarısında farklı bir tablo beklemiyorum. Devamlı ve sürekli bir şekilde oynamaya başlarsa önceki sezonki o kimliğini yakalayabilir. O potansiyeli var. Muleka güçlü ve diri bir oyuncudur. Gol vuruşları çok etkili. Ancak Muleka'yı ceza sahası içinde çok fazla göremiyoruz. Kanaatimce kaleye daha yakın oynamalı. Fizik gücünü de kullanarak daha etkili olacaktır dedi. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür eder. Tekrar birlikte olmak dileğiyle hoşça kalın.